Merhaba arkadaşlar. Bugün ışığın kırılmasını yapıyoruz. Tabii önce olmazsa olmaz birkaç tane cümlemizi söyleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak ışın ortam değiştirdiğinde doğrultusunu değiştiriyor. Şu normalimiz olsun arkadaşlar. Yüzeye dik normal. Işınımız geldi şöyle. Düz gitmek isterken normale yaklaşarak kırılırsa bilin ki az yoğundan çok yoğun. Yani olmazsa olmazlarımız. Kırılma yapmak istiyorsanız bu cümleleri bilmek zorundasınız. Eğer ışın geldi şöyle düz gitmek isterken normale doğru değil de diğer tarafa doğru kırılırsa, yani normalden uzaklaşırsa çoktan, yani çok yoğun bir ortamdan az yoğun bir ortama geçiyor demektir. Çok yoğun demek kırıcılık indisi büyük demek, az yoğun demek kırıcılık indisi küçük demek. Gayet kolay. Azdan çoka normale yaklaşıyor, çoktan aza uzaklaşıyor. Tekrar tekrar izleyin. Şimdi bir de çok önemli bir cümlemiz var. İki ortam, yani olmazsa olmaz. Bu cümleyi bilmeden sınava girmeyin. İki ortam arasındaki iki ortam arasındaki kırıcılık indisi farkı fark artarsa kırılma artar. Arkadaşlar ne demek bu? Kırılma artar. Yani bunu mutlaka bir yere yazın. Daha fazla sapar. Azdan çoka da fark etmez, çoktan aza da fark etmez. İki ortam arasındaki fark artarsa kırılma artıyor. Gelelim sorumuza. Şimdi K'den L'ye geçerken, düz gitmek isterken normalden uzaklaşmış mı? Çok yoğundan az yoğun. Buna beşe iki diyor. Gayet güzel. K'ye beş demiş olduk. Şimdi K'den M'ye geçerken biraz fazla uzaklaşmış galiba, değil mi? Tam yansıma yapmış. Normalden ciddi uzaklaşmış. Yani çok kırılmış yani bu adam. Çok kırıldığı için birinci şekle göre M'nin L'den daha düşük olması lazım. Neden? Aradaki sayısal değer üç iken üçten fazla olması lazım dört. Değil mi? Yani M L'den küçük olmalı. Çünkü K'den M'ye geçerken tam yansıma yapmış, çok fazla kırılmış. Asla unutmayın arkadaşlar. Şimdi o zaman L çok yoğun iki, M az yoğun bir. Değil mi? Azdan çoka. E azdan çoka giderken ne oluyordu? Normale yaklaşıyordu. Mis gibi yaptık değil mi? Normale yaklaşan sadece beş var zaten. Tekrar izleyin arkadaşlar. Gayet kolay bir konu. Gelirse kaçırmayın. Devam edeceğiz. Fizikle kalın. Hoşça kalın.